İmralı müzakereleri. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, 26 Ağustos 2010 tarihinde katıldığı bir televizyon programında İmralı'da yürütülen açılım pazarlığını deşifre etti.
Milliyetçi Hareket Partisi olarak özel bir gayretle elde ettiğimiz bilgiler ışığında bir değerlendirme yapmıyoruz. PKK'nın kendi internet sayfalarına indiğinizde, oralardaki açıklamaları yakından takip ettiğinizde bazı sözlerin altını çizdiğiniz vakit niyetler ne olduğu açığa çıkıyor. Kandil'de bir çete mensubu bazı açıklamalar yapıyor ve devletle görüşmelerin yapıldığını ve bu eylemsizlik kararının bu görüşmeler sonrası oluştuğunu söylüyor.
Terörist başı ile dolaylı yollardan görüşülmesi ortaya çıkınca Başbakan Erdoğan suçüstü yakalanmanın telaşına kapıldı. Bunun üzerine 5 Eylül 2010 tarihinde İstanbul'da yaptığı konuşmada hükümet terörist başı ile görüşmüyor diye inkar etti. Ve ağzından köpükler saçarak hakaretler yağdırdı.
AK Parti hükümeti olarak, iktidarı olarak bugüne kadar terör örgütüyle hiçbir zaman masaya oturmadık, hiçbir zaman da oturmayacağız.
Ancak Başbakanın ampulü 1 Kasım 2010'da BDP milletvekili Aysel Tuğluk'un açıklamasıyla söndü.
Yapılan görüşmeleri aslında bir nevi diyalog sürecinden müzakere sürecine geçişi ifade eden bir süreç olarak da gördüğünü söyledi.
Görüldüğü gibi bu açıklama, Başbakan'a bağlı devlet yetkililerinin terörist başı ile yürüttükleri görüşmelerin müzakere aşamasına geldiğinin apaçık bir ispatıdır. Başbakan Erdoğan bu açıklama sonrasında mızrak çuvala sığmadığı için biz görüşmüyoruz, devlet görüşüyor demeye başladı.
İmralı canavarıyla yapılan görüşmeleri deşifre ettiğimizde öfke nöbetlerine kapılan Başbakan bizi şerefsizlikle itham ederek bu iddialarımızı reddetmişti. Ancak bugün kimin şerefli, kimin şerefsiz olduğu artık ayan beyan ortaya çıkmış ve muhataplarının alnına nesillerinden bile çıkmayacak kara bir leke olarak kazınmıştır. Her şey gün gibi ortadadır. Eğer bugün vatanımızın bir bölümü özerklik zirvalarına konu oluyorsa, ana dilde eğitim taleplerindeki ısrarlar çığırından çıkıyorsa bilinmelidir ki bunun tek sorumlusu Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetinden başkası değildir. Bu kapsamda partimizi zan ve töhmet altında bırakarak terör biterse MHP de biter, ekmeği suyu bu diye nitelendiren çürümüş zihniyetlere diyebileceğim şimdilik şudur. Bizim ekmeğimiz de suyumuz da Türktür, Türkçedir.
Türk tarihidir ve Türk milletine ait olan her değerdir. Bunun dışında terörün ekmeğimiz ve suyumuz olduğuna dönük hayasızca iftira atanlar önce ekmeğini yedi, suyunu içti, Türk vatanına ve Türk milletine yönelik ihanet girişimlerinin hesabını vermelidirler ve sonra da yüzleri kalırsa bize laf yetiştirmeye çalışmalıdırlar.
Ettiği bütün hakaretleri kendisine iade ediyoruz ve Başbakan'a soruyoruz. Size bağlı devlet görevlileri sizin bilginiz dahilinde görüşüyorsa neden inkar ediyorsunuz? Yok, bilginiz dışındaysa kimin talimatıyla görüşüyorlar? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni siz yönetmiyorsanız kim yönetiyor? Her seferinde vurguladığınız milli irade size devleti yönetme görevi vermedi mi? Verdiyse neden layıkıyla yönetmiyorsunuz? Yoksa İmralı'ya vekalet mi verdiniz? Ağla Erdoğan ağla. Ha burada açılırsın. Biz seni iyi tanıyoruz.